Herkese yeni bir Ranch Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, sevgili arkadaşlar, kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak desteklemeyi ihmal etmeyin. Yarın The Long Drive yayınlayacağım muhtemelen. Ondan da bildirim almak istiyorsanız da kanalın bildirimlerini açabilirsiniz. Yine canlı yayınlarıma ve Twitch adresime, Discord'uma gelmeyi ihmal etmiyorsunuz arkadaşlar. Açıklamada hepsinin linki var. Şöyle bir kişiselleştirelim. Şu karakterden birazcık sıkıldım. Ee, onu bir tipini değiştirelim. Takım elbiseyle olmuyor yani başkan. Anlatabiliyor muyum? Şimdi vücut. Hocam kas kütlesini geç. Giyim, üst vücut. Bir temizinden gömlek olabilir. Günlük gömlek olabilir. Kapşonlu falan böyle resmi giyinmeyelim. Şu olabilir. Avcıyız ya biraz da. Ha, bu da Rus askerine benziyor. Şu Amerikan, şu Rus askeri. Şu olabilir. Şu olabilir. Alt vücut. E, giymedik mi peki kargo pantolonu ya da bir şort çekmedik mi? Yok, olmadı, olmadı. Kargo pantolonu bence kombinimize uygun olur. Bunu e, şey yapabiliriz. Öyle bakma lan, bakma lan, öyle bakma. E, bunu askeri kamuflaj şeklinde giyebiliriz. Bunu giymek istiyorum. Ondan sonra ayak, e, bot giyelim. Botumuzun rengi de kahverengi ya da kahverengi olsun. Ellerimizde bir şey yok. Diğer diyor güneş gözlüğü, havacı gözlüğü diyor. Havacı, ooo. Ha, havacı dediği de şey, anladım abi. Tamam, gözlüğü iptal edelim. Gözlüğümüz olmasın. Evet, saçımızı değiştirelim abi. Biliyorsunuz oyunda her şeyi yapabiliyorsunuz abi. Şöyle bir tık daha ormandan kaçma gibi. Sakalımız bayağı maşallah. Bıyık da gidon bıyık olsun şöyle. Ton doygunluk diyor. Heh. Aynen. Parlaklık. Şöyle bir şey yapalım. Bence güzel oldu. Kaydedelim. Artık karakterimiz bu şekilde abi. Buna bir isim bulmak lazım. İsmi de bulacağız artık inşallah. Evet, tam bir ayı avcısı oldu. Arkadaşlar siz yokken oynadım ben. Ee, video dışında oynuyorum biliyorsunuz. Geliştirmek için. iki bin üç yüz dolar biriktirip kamyonu satın aldım. Şimdi bakalım kamyonu doldurup ee, diğer işlere, daha doğrusu ayı öldürmeye devam edeceğiz. Birazdan aslında bir yarım saate falan da canlı yayında olacağım. Aramıza katılmak için aşağıdaki linkten gelebilirsiniz. Tabii ki siz bunu izlediğiniz gün pazartesi izlediğiniz.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Bugün de yayındayım.
Geç içeri geç iki muhabbet edelim.
Akşam sekizde buluşuruz. sekizden önce de olabilir. Ama gelin yani. Anlatabiliyor muyum? Hepinizi bekliyorum.
Devam ki. Şimdi kamyon burada abi. Ee, mermimiz var mı? Mermi yok. Bir markete uğrayalım. Mermi falan. Oo. Ama şöyle bir olay var. Kamyonu aldık da arkası et dolu. Yani o konuda sıkıntı yok. Yani satsak çok güzel para yapacağız buradan ama ben e, bir full doldurayım istedim. Yani bayağı bir et var, görüyoruz, görüyorsunuz. otuzdan otuz beşten fazla et var şu anda burada. Bir bu kadar daha alsa altmış tane bir anda satmış olacağım. Eskiden ne yapıyorduk? on üç on üç satıyorduk. Şimdi daha yüksek paralar kazanacağız. Yani bir satmaya iki inek alabileceğiz mesela, anlatabiliyor muyum? Öyle güzel tatlı şeyler olacak. Ne iki ineği? Belki beş altı inek alırız. Neyse. Şimdi bir e, gidelim abi. Buradaki etleri bir satalım. Ondan sonra ayı avlayalım. Sevdiniz. E, Ranch Simulator bölümlerini de sevdiniz. Ben de çok sevdim açıkçası. Çok keyifli yani abi. Bir de kapak fotoğrafı çekelim, unutmayalım. Oyundayken hemen. Evet, aracı kullanmanın e, dinamikleri birazcık kötü arkadaşlar. Ona aldanmayın. Şöyle uzaktan, dıştan daha iyi kullanılıyor. İçten de zor da kalmadığını sürece girmeyin yani içeriye. Ha bu arada şöyle de bir olay var. Ulan geçenlerde dedim ki gireyim şey yapayım. E, ayı öldüreyim. Arkadaş sağa gidiyorum yok. Sola gidiyorum ayı yok. Ulan nerede bu ayılar falan derken araştıra araştıra meğersem spawn kalmamış. Çok ters yanaştık. Paramız bitene kadar devam abi. Muhtemelen tam başka da almıyor. Ee, olduğuyla idare edeceğiz. Zaten birazdan para yapacağız. Biz boşuna durduk buraya. Niye durdum ki ben? Geri pompayı yerine koyalım. Ardından gidelim. İyi. yüzde yetmiş beş falan doldurdu. yüzde ellideydi. Ne kadar e, fazla şey o kadar iyi. Biliyorsunuz. Devam. Burası araba satıcısı. Ee, bizim A T V burada. Pardon, U T V. Görüyorsunuz. Ona elveda dedik. Kamyon alınca. Şimdi geyik falan da. Aga be, sen bu tarafa doğru gelsene. Gel gel, seni bağlayayım ya ben. Aa düştü lan. Tek mermiyle mi öldürdüm ben? Diğerleri isabet etmedi ki. Vay yavrum vay. Baban da mı atıcıydı lan? Evet, babam atıcı arkadaşlar. Babam bir askeri personelde. Askeri personel emeklisi. Öpüyorum seni babacığım. İzliyorsun beni biliyorum. Canlı yedim. Kurban oldu o. Evet. Şu etleri alalım. Görüyorum baba işte oğlum nasıl vuruyor yani etleri. Görüyorsun yani geyiklere. Bir uçanı bir kaçanı.
Atıcılığımız güzel çok şükür. Şimdi şöyle dizmeye devam abi. Sıkış tıkış yapa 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 yapa. Aslında şimdi bu kapaklı olduğu için düşme derdi de yok. Yani araç da olsa bile üstüne et atabilirsiniz. Belki öyle bir challenge yapabiliriz. Yani ben bayağı uğraşırım. Hatta online arkadaş davet ederim. Bizim Çağrı'yla falan gireriz. Ee, öyle bir şey yapabiliriz. Şimdi gidelim markete, bunları bir satalım abi. Doğru yoldan mı gidiyoruz? Aynen. Bu yolun sonunda market. Hiç mermimiz kalmadı. Bu arada geyiğe iyi tek attık ha, ben size söyleyeyim. Bir mermiyle iyi öldü yani hayvan. Ya gözünü seveyim ya. Ne kadar hızlı gidiyoruz görüyorsunuz mu? Mis gibi abi, mis. Büyük araçlarla çalışmak çok keyifli. Ben size söyleyeyim. Yani ee, alıyorsanız, imkanınız varsa alın abi. Büyük araçlar alın. Öyle çalışın. Küçüklerle uğraşılmaz. Kanser. Benim bir yukarı çıkmam lazım. Evet, şu çıkardıklarımı bir satayım önce, yakında olanları. Aslında hepsini sat... Yok lan, satayım ya. Ya da satmasam mı? Bilemedim vallahi bak. Ya en azından mermi alacak kadar para yapıp satmasam mı? Bir rekor satış mı yapsak? Ya da bu bölüm satayım. Diğer bölümü artık kısmetse. Ablacığım kolay gelsin bu arada. Söylemeyi unuttuk.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç, iki yol muhabbet edelim.
Yayın bilgisayarında bu, sıkı, bu sıra bir sıkıntı var. Belki kayıtta problem olmuş olabilir arkadaşlar. Olduysa eğer kusura bakmayın. Ee, yok lan. Ne yapalım biliyorsunuz mu? Ben bunu satayım. Kalanla bir e, mermi alayım. kırk. yüz altmışlık. Şunları bir topla abicim yerden. Güzel mermi aldık. Kaç tane oldu? Cem kardeşim oturum açmış. Hemen şöyle. Bunları da geri koyacağım abi. Dediğim gibi bir rekor satış yaparız. Denemesi yaparız daha doğrusu. Yapabilirsek. Merak ediyorum ne kadar para verecek.
Oyun keyifli. Şu stage olayı bir tık daha geliştirilebilir. Ee, bug'ları yok ama en azından böyle bir tık daha rahatlatılabilir. Gerçi çok rahat ya. Ya lan bir, rahat rahat bir sıkıntı yok. O, oyun güzel arkadaşlar. Alın oynayın. Gönül rahatlığıyla. Zaten çoktan almışsınızdır diye düşünüyorum. dört Mart'ta çıktı çünkü oyun. Oo, yağmur da başladı var ya, tam havası. Gidelim birazcık ayı avlayalım. Ne kadar paramız var? <laughs> on beş dolar. Neyse, çok zorda kalırsak alırız satarız birkaç tane. Zaten tanesi otuz beş dolar. Mis gibi para. Işıklarımızı yakalım abi. Hava yağmurlu, sıkıntı olmasın. Şimdi amacımız ayı bulmak. Zor. Bulamadık. Ya ben bulamadım. Bakalım çözeceğiz. Genelde buralarda çıkıyor. Burada gözümüzü dört açmamız lazım. Sağda solda muhakkak ayı oluyor. Şöyle iç kameraya geçeyim de. Buralarda yavaş. Buralarda kesin ayı çıkıyor. Gördüm bir tane. Evet, onu üstümüze çekelim abi. Yolun kenarına kadar getireyim. Burada öldüreyim. Ayı. Brr, dah, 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 dah. Brr, caşkalayı. Gel gel, yas yas yas. Bir tane yedi abimiz. Bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi. Yattı aşağı. Şimdi başka var mı? Seçenekler. Ses. Evet, yağmur sesini siz de sevmiyorsunuz. Ben de hiç sevmiyorum. O yüzden kapattım. Şimdi elde var bir. Kardeşimizi hemen bir keselim. Babuş sen gel. Anlatabiliyor muyum? Gel baba. Güzel et getirdin bize baba. Sağ olasın. Zıplama olayı bir tık geliştirilebilir. Bazen şu arabaya çıkmıyor. Özellikle de düz bir zemindeyseniz. Arabanın arkasına çıkmakta zorlanıyoruz. Normalde bu arabayı aslında inek taşımak için falan da aldım. Baya büyük bir ahır yapmak istiyorum yaptıktan sonra. Bakalım. Abi bir şey görünmüyor ki. Evet, bu kamera açıları birazcık geliştirilmesi lazım. Birazcık değil, bayağı bir geliştirilmesi lazım. Bayağı bir eksiklikleri var. Abi gördüm.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Gel babam. Gel kurban olduğum gel.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Gel annem gel. Gel. Seni bir vurayım ben. Bir tane yedin sen. Al bir tane daha ye. Hadi bir tane daha ye. Hop yat aşağı oraya. Ayı öldürmenin taktiğini bulduk. Şimdi gidelim diğer abimizi de çekelim buraya.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Bunları bir güzel bir aracımıza yükleyelim.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Abi hava yağmurlu olmasaydı bir de kapak fotoğrafı alırdık ama hava yağmurlu maalesef canlarım.
Geliyor mu? Gel hadi. Na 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 yetişemez ki. Na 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 na. Ulan Çağrı nasıl koşuyorsun arkamdan, görüyor musun kardeşim? Ayı her gördüğümde Çağrı geliyor aklıma ya. Sen bir tane daha yedin temizinden. Gel onu geç, hop virajı dön, yat aşağı. Şimdi babuş onu da keseriz. La hadi onu da getireyim yani. Üçlü combo yapalım. Ulan ayı çıkmıyor çıkmıyor dedim. <laughs> Videoya girdik, üç tane ayı var. Hatta dördüncüyü toplayacağız. Gel babam gel, kurban olduğum. Orta Doğu ve Balkanların en iyi silahşörüyle karşı karşıyasın sen. Ey yavrum ey. Yat aşağı. Burada yatacaksın, gel daha gel. Gelmen gerek. Tam orada yat hadi. Sen fazla yorulma. Ayılar tatlı yaratıklar ya. Hani ne kadar öldürüyoruz falan da bunları para için öldürüyoruz. Yoksa öldürmezdik, istemezdik yani öldürmeyi. Ene. Yine yattı. Bakmayın sevimli göründüklerine. Bunlar var ya, adamın götünü ısırırlar. Bunları da Steam'de paylaşmak için ee, çekiyorum. Steam profilimi de bulabilirsiniz zaten aratarak. O resimlere ulaşabilirsiniz. Herkese açık bir şekilde paylaşıyorum. Görebilirsiniz oyunlarda ne yapmışım. Ya da videoda izlediğiniz sahnelerin görüntüleri falan böyle çekiyorum ya ben bol bol. Bunların çoğunu paylaşıyorum ben ee, Instagram hesabımda. İyi lan, bayağı et yaptık ya, bir şey söyleyeyim mi? Yani tatlı. Şimdi yayında var ya, bunu fulleriz. Yayında bir de kapak fotoğrafı çıkarırım ben. Bugün yayındayım arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de aramıza katılmak istiyorsanız. Bu arada yayındaki herkese selam olsun. Yayını takip eden gelen herkese selam olsun. Eyvallah, sağ olun, var olun arkadaşlar. Cansınız. Desteklerinizle zaten oralardayız. O kadar izleniyoruz. Bana kalırsa güzel bir izlenme. Zaten amacım e, partnerliği almaktı. Onu da aldık. Sağ olun sizlerin sayesinde. Mutluyuz abi. Bizden baş- mutlusu yok yani şu anda. Amacımıza ulaştık. Daha var mı ötesi ya Allah aşkına? Hedeflemiştim orayı kendime. Dedim ki ben dedim böyle gidersem partnerliği alırım. Aldık. Bir Discord vermedi. Ondan da almak istiyoruz partnerlikte. Abi eskiden normal mesaj atan bütün e, YouTuber'lara, içerik üreticisi arkadaşlara mesaj atmayla veriyorlardı. Anasını satayım şimdi başvuruyoruz reddediyorlar. Başvuruyoruz reddediyorlar. Garip yani ya. Ha bize gelince mi böyle oluyor onu da anlamadım da. Üç kere reddedim arkadaşlar. Ben Discord'dan ee, Twitch'ten de üç kere redde reddedildim. Acaba yetersiz mi değilim lan?
Yetersiz değilim herhalde. Ha, yeterli değilim herhalde yani. Konuşamıyorum ki. Bana niye partnerlik versinler? Daha iki kelimeyi bir araya getiremiyorsun. Allah kahretmesin seni Samet. Bir sus la. Şerefsizim var ya. Şizofreni oldum ya. Yemin ediyorum şizofreni oldum. Kendi kendimle konuşuyorum. Görüyor musunuz hiç? Ceylan gözleriniz, elf gözleriniz görüyor mu arkadaşlar? Ayı mayı. Dayı. Bunda korna yok lan. Araçlarda korna yok ha. Ayem mi? Şöyle bir gidelim geri gelelim bakalım. Şurayı hala çözemedim. Muhtemelen geliştireceklerdir. Güncellemeyle bir şeyler gelecektir diye düşünüyorum. Güncellerler herhalde. Oyunu yeni çıkardılar. Bence güzel bir revaç elde ettiler. İnsanlar da seviyor. Siz de sevdiniz kanalda garip bir şekilde. Ne bileyim yani ya. Deyip demeyeceğim. Ne kim bir şey desen olur. Ne bir şey diyebilirsin. Şöyle dönelim bakalım. Yağmur yağıyor ya. Aracın sesini o yüzden açmıyorum arkadaşlar. Yağmur sesini duyuyorsunuz zaten şu anda siz. Işığı kapatalım bakayım. Ha, böyle daha iyi oldu lan. Evet, bizim kerestenin oraya kadar geldik. Bizim kereste yakınmış la. Oo, güzel. Etrafa iyi bakacağız arkadaşlar işte buradan sonra. Darap daram param para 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 param. Göremiyorum. Göremiyorum. Burası market yolu. Burada sağda solda çok ceylan oluyor. Geyik. Ceylan da ne derseniz artık. Muhtemelen geyik o da. Bence geyik deyin. Markete geri geldik. Hmm. <coughs> Bilemedim. Saat on sekiz olmak üzere. Neyse bir eve uğrarız. Oradan kardeşim dilenci değiliz. Bir bakar mısın? Ama durman lazım. Yani seni vurabilmem için senin durman lazım. Durmazsan seni vuramam. Bu da tek yedi. Tek yemedi. Öyle dur. Hiç kıpırdama. Yat aşağı. Kurt falan var mı? Bu ne hocam? Burada bir şey var. Ha, çalıymış lan bu. Şimdi hocam. Sevgili hocam. Canım hocam. Ulan.
Heh, burada. Yerini unutmamak gerek ya. Kesin kaybettim, seyret. Tamam, bir tane et götüreceğiz şimdi, seyret. Kesin kaybettim ya. Ben biliyorum abi, ben kendim biliyorum ya. Kendime biliyorum. Seyret. Şimdi hesaplamalarıma göre buraya arkamızı verirsek. Aha, direkt karşıda parlıyormuş lan zaten. İyi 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 iyi. Vallahi uzaktan görünüyor ha. Otlar render olmadığı için. Lan lan var ya, gene şanslıyız şerefsizim. Lan gene şanslıyız, yemin ediyorum var ya. Yorumlara düşün arkadaşlar. Şanslı mıyız değil miyiz? Şanslıyız. Heh. Bayağı et oldu lan. Nereden baksan elli tane vardır ha şu anda orada. elli tane et vardır. elli çarpı otuz beşten. Kelepir. Güzel para. Bir şeyler alırız ama bu mesela horoz alırım. Ee, şeyi büyütürüm. Tavuğu büyütürüm. Çünkü o güzel e, geliri var galiba. E, ama işte inekle uğraşmak çok keyifliymiş. Çağrı yapıyor bizim. İneklerle uğraşabiliriz. Şimdi baba ben bir bineyim. Senin bir ışığını yakayım. Neredeydi o abimiz? Ben bulamam şimdi, biliyorum yani. Kendim biliyorum. Şurada bir yerde ölmedi mi o abi? Abi amacım çalıp çırpmak değil. Yakıp yıkmak değil. Burada odun kesmek istemiyorum. Babalar. Görebilen var mı ya? Buradan geldi. Aşağı atladı. Vallahi kaybettik. Vallahi korktuğum başıma geldi. Dur o zaman şöyle yapacağız. Dur bakalım. Işığı kapat. Bunu da kapat. Buradan geri geliyorken sıkmış olsam. İçler dışlar çarpımında oradan. Şöyle bir tık geri gitsem. Geri geri bakarsam şöyle. Heh. Şey gitmiş lan. Heh. Tamam. Yok vallahi bulamadık. Kaybettik arkadaşlar. Kaybettik. Evet, resmi olarak kaybettik arkadaşlar. Tasdik ettim şu anda. Resmi olarak vurduğumuz geyiği maalesef ki kaybettik anasını satayım. Neyse olsun. O kadar etimiz var. Onunla idare ederiz. Şimdi bir çiftliğe gidelim, uyuyalım. Ardından geri gelelim. Sonra işimize gücümüze bakalım. Hatta geri gelir miyiz bilmiyorum. Devam edecek. İşte bölümü çekmek için çektim.
Şura şeyse karşısındaki patika yoldan eve gidelim, uyuyalım. Ondan sonra videomuzu salalım. Canlı yayına da çok fazla geç kalmayayım. Buçuk olmuş. Yedi buçuk yani arkadaşlar bu arada. Yedi buçuk civarında giriyorum yayına. Bekliyorum hepinizi. Hele abo la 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 anam anam anam. Canlı yayında fullerim bunu. Tamam, satarım.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
O sırada fotoğraf da çekerim. Gündüz olmuş olur hem.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Güzel. Plan tamam. Operasyon tamam arkadaşlar. <clears throat> Tavukların durumu iyi değil. Şunu al. Yemliğe dök. Şuna bir bakalım ya, bir dakika. Lan ne yapıyorsunuz eşek sıpaları? Oo, oo, eyvallah eyvallah. Uyuyorsunuz mu siz? Dünediniz mi? Hadi bakayım, iyisiniz gene ha. Yemin ediyorum var ya, benim gibi bir sahibiniz var. Ağzınızı yerim sizin. Oğlum sizin şurayı da temizlemek lazım lan. Tamam, uslu uslu durun şimdi. Bokunuzu bir temizleyeyim sizin. Tamam hadi boş yapmayın şimdi. Şunu al bakayım, doldurabiliyoruz mu buradan? Ha, dolduramıyoruz. Kova mı lazım? Kovada zaten su var. Gel size de bir su çekeyim ben. Temizinden. Hadi ulan var ya ulan. Ulan. Şerefsizler. Hadi bir gideyim yatayım ben. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çiftlik hayatına devam. Ee, videonun devamını istiyorsanız videoyu beğenerek desteklemeyi ihmal etmeyin. Beğeni sayısına göre bir sonraki bölümü çekeceğim ya da çekmeyeceğim. Ee, böyle karakter dinlene dursun. Birazdan yayına girecek. Birazdan çok fazla yorulacak. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Esen kalın. Görüşmek üzere.